Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 30 Eylül Cumartesi İzmir At Yarışı tahminler vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, yarın İzmir'de gün üzerinde 10 koşuluk bir program vardır. Saat 4'e çeyrek kala birinci koşula birinci altılı ganyan. Saat 6'da 5. koşula ikinci altılı ganyan başlar. Arkadaşlar, İzmir yorumlama geçmeden evvel şunu belirteyim. Bugün Bursa'da iki kurgu bankumuz ve bir de alternatif bankuyla altılı ganyanı kolay bir şekilde yakalayarak siz değerli takipçilerime 1022 TL kazandırdık. Az olsun bizim olsun arkadaşlar. İki kurgu bankumuz, bir alternatif bankumuz. İlk ayakta 3 atla orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için 3 at önerdim. Misli oynayan arkadaşlarımız olmuş. Normal oynayan arkadaşlarımız olmuş. Kendilerini tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. İstanbul'da ise arkadaşlar kurgu bankumuzda yattık. Kurgu bankumuzda yattık. Onun da sebebini ben piste bağlıyorum arkadaşlar. Aşırı yarıştan dolayı bizim bankumuz Kurteler Tayı iyi koşmadı. Umdum bulamadım. Dişli safkanlardan yanlışım yoksa 7 numara geldi. Mehmet Akyavuz'un bindiği. Biz İstanbul'da da iki kurgumuz da 5'e kaldı. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Geçelim İzmir yorumlarımıza. Arkadaşlar, İzmir'de şöyle bir bugün böyle bir kurgu yaptım. 3 tane bankom birinci asılgan üzerinde. Bir alternatif bankom var. Bir misli kupu yapın.
Yani İnşallah başarılı oluruz arkadaşlar. Dersimize çalıştık. Bankolarımız gelse altılı yani ceptedir arkadaşlar. Gelmese de yapacak bir şey yok. Nasip de yokmuş. Geçelim yorumlarımıza. Saat 4'e çeyrek kala birinci koşula birinci altılı başlar. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1200 metre kum. Arkadaşlar burada ilk atıp 8 numara Davute Dren İlker Soyat'la takip atımdır. Daha sonra 1 numara Canefe Hüseyin Şimşek'le, 10 numara Son of the Sea Berçan Çelik'le Kurtelen Tay'dır. Arkadaşlar bu 3 safkan 8, 1, 10 ayrımsız orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bu 3 safkanın değerlendirin arkadaşlar. Bir günler arkadaşlarımıza bir 3 safkandan öğreneceğim. 6 numara Mountain Wolf, 3 numara Final Dixon ve 7 numara Yako Stromu Nevzat Avcı'yla değerlendirebilirsiniz. Ahtaki da bir gün arkadaşlarımız bu 9 numara Jazz Power'da Ali Yıldız'la bilen bilmeyen emin olası çok gittim geldim. Değerlendirin arkadaşlar. Şayet ki misli yapmayacak arkadaşlarımız veya da para eden arkadaşlarımız değerlendirsin. 8, 1, 10 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir oyun arkadaşlarımız 6, 3, 7, 9'u değerlendirebilir. Saat 4'ü çeyrek geçe ikinci koşu. Birinci altıların ikinci ayağıdır. Şartlı 4. 3 ve yukarı. İngilizler 2 metre kum. Arkadaşlar eğer ki bir terslik olmazsa burada 5 numara Pico Pico Necati Darçın'la banko diyeceğim. Kazanmasını bekliyorum. Arkadaşlar Necati Darçın bu tayı uzun zamandır herhalde idman aprantisi kesin çalışıyor. Tayı iyi tanıması lazım arkadaşlar. 5 numara Pico Pico banko diyeceğim arkadaşlar. Saat 5'e çeyrek kala 3. koşu 1. altılayan 3. ayağıdır. Şartlı 2. 3 yaşlı Araplar 1400 metre kum. Burada takip atma olan 1 numara Kıvırcık Mehmet Kaan Gökçe ile banko diyeceğim. 1 numara Kıvırcık Mehmet Kaan Gökçe ile banko diyeceğim arkadaşlar. İkinci bankomuz 1 numara Kıvırcık Mehmet.
Saat 5'i çeyrek geçe 4. koşu. 1. altılı 4. ayağıdır. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1200 metre kum. Burada 8 numara Kuşçular Gelini Nevzat Avcı'yla 3. bakımdır. 8 numara Kuşçular Gelini Nevzat Avcı'yla 3. bakımızdır. Saat 6'da 5. koşu. 2. altılı başlar. 1. altılı 5. ayaktır. Şartlı 3. 3 yaşlı İngilizler 1300 metre çim. Arkadaşlar burada ilk atım 4 numara Panoramik Bekir Mert Mırık'la. Alternatif bakımdır. 4 numara Panoramik Bekir Mert Mırık'la alternatif bakımıdır. Misli orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız bank olarak değerlendirebilir. Daha sonra 2 numara Unstoppable Force Berkant Gökçe'yle, 8 numara Blackpink Oğuz Eren'le, 1 numara Agent Delight Kaan Gökçe'yle, 3 numara Wayne Nevzat Avcı'yla, 10 numara Revenant Ali Yıldız'la, 11 numara One More Days Halil Kaplan'la ve 5 numara Muruşka diyeceğim Mertcan Çelik'le. 4 alternatif bakımıdır. Rakip 2, 8, 1, 3, 10, 11 ve 5 dedik. Arkadaşlar müsaadenizle bir yudum su alayım. Saat 6.30'da 6. koşu. Birinci altılı son ayaktır. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1200 metre kum. Arkadaşlar burada yatın 1 numara Birdwood Gökhan Gökçe'yle. Daha sonra 5 numara Land Rover Nevzat Avcı'yla. 4 numara Nazgar. 9 numara Bulesu Ali Yıldız'la. 11 numara Windows Konçu Okan Kızılaç'la. 10 numara Difi Hüseyin Şimşek'le. Bombacı Hüseyin ilk kez koşacak, çalışmalar güzel. 8 numara Bülent diyeceğim İbrahim Sefa Söğüt'le ve 6 numara Ruy Bey diyeceğim Mehmet Gönültaş'la. 1, 5, 4, 9, 11, 10, 8, 6. Saat 7'de 7. koşu şartlı 4. 4 yukarı Araplar 1600 metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım 7 numara Sille Tokat Hüseyin Şimşek'le. Daha sonra 6 numara Nerinoğlu Ali Yoldaş'ıyla. 3 numara Tunşah Han Gökçe'yle. 8 numara Uzun Dalga Kadir Tokaçoğlu'la. 10 numara Demirşah Ali Yıldız'la. 5 numara Canım Çıtır Mahmut Turan'la. 1 numara Acarer Mahmut Bağ'la. Ve son olarak da 2 numara Şifre Efesi diyeceğim Okan Kızıltaş'la. 99 günlük arası olsa takip atımdır. 7, 6, 3, 8, 10, 5, 1 ve 2'dir. Saat 7.30'da 8. koşu kısa vade 8, 2 yaşlı İngilizler 1200 metre çim. Arkadaşlar buradaki atım 5 numara Gel Kızım Bekir Mert Merak'la. Daha sonra 4 numara My Little Girl, pardon özür dilerim, Angel Collection Nevzat Avcı'yla ve 7 numara The Messenger diyeceğim Sinan Özen'le. 5, 4, 7 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için bu üç safkan yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. 3 numara My Little Girl Mahmut Turan'la ve 2 numara Kamboçyalı Mertcan Çelik'le değerlendirebilir. Saat 8'de 9. koşu Handikap 17 3 ve yukarı İngilizler 2400 metre çim.
Arkadaşlar burada ilk atım 6 numara Can Yoldaşı Ali Yıldız'la. Daha sonra 7 numara Torun Yusuf Ali Can İnci ile. 8 numara Sisi Song Mertcan Çelik'le. Bu üç safkan 6, 7, 8 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımıza 2 safkandan önce 2 numara Tevazu Mert Uyar'la ve 1 numara La Bombanero'yu Adem Ceylan'la değerlendirebilir. Saat 8.30'da 10. koşu ikinci altılayan son ayağıdır. Handikap 15, 4 ve yukarı Araplar 1200 metre çim. Arkadaşlar 10. koşunun bankosuna geçmeden evvel şunu söyleyeyim. Birinci altılayan üzerinde ne kadar banko adayımız çok varsa ikinci altılayan üzerinde de o kadar zor arkadaşlar. Ben çalışmamda. Burada da banko adayım riskli bir banko adayımdır. İnşallah yani bizi mahcup duruma düşürmez. Ben burada kalemi 9 numara Bariton'a kırdım. Onur Yıldız'la. Şayet ben kurgumu İzmir'de ikinci altılayan üzerinde sona getirdim. Bariton gelirse altılayan ceptedir. Gelmese de yapacak bir şey yok arkadaşlar. 9 numara Bariton Onur Yıldız'la banko diyeceğim. Arkadaşlar benim İzmir üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğumuz atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim. Arkadaşlar Ankara tahminlerimi şöyle 2 saat sonra veya da sabah karşı yayınlayacağım. Eğer müsait olursam Diyarbakır'a, Diyarbakır mıydı, Elazığ mıydı bir bakayım arkadaşlar. Zamanım olursa belki şeyde bir yorum yapabilirim. Diyarbakır'a. Evet arkadaşlar, Diyarbakır'a bir bakayım arkadaşlar. Diyarbakır'da bir iki safkan takibatım vardı. Eğer şey olsa da yarın öğleden sonra akşama doğru da bir Diyarbakır'ı şey yapabilir. Arkadaşlar ben dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şanssız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.